Simay. Civcivler ne yapmış, senin üstüne gelmiş?
Biri tuttu cici, biri daha cici.
Biri koltuğa, biri karnına mı çıktı?
Evet.
Ay seni yiyecek. Bak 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 bak. Gelin buraya, aşağı düşersiniz. Ama korkuyor musun sen?
Evet.
Korkuyor musun?
Evet.
Evet mi? Bu küçücük civcivler sana ne yapacak sanki? <laughs> Ay o da çıktı bak Simay. Dön de bir bak nereye çıktılar, bir bak.
Aa!
Yavaş kayarsınız, yavaş. Bak.
Aşı iyilik.
Bak bak, bir de oyuncak da getirmiş. Simay sen bunlara oyuncak mı getirdin?
Evet.
Ama oynamıyorlar değil mi?
Evet. Bitti, buraya koy.
Oraya koy ama düşersiniz siz oradan. Simay tut anneciğim, onları düşmesin.
Tamam.
Tut. Tut tut annem, korkma. Ay nasıl gidiyorlar. Tut Simay tut. Evet tut. Ay niye tutamıyorsun?
Allah. Çek tut.
Ama arkaya düşmesinler.
Tamam.
Tut kızım, korkma anneciğim, hemen kapat ha. Evet dur, yere koyma, otur, kucağında dursun.
Buraya koy. Buraya koy.
Kucağında dursun, otur. Öbürü de gelir yanına. Ay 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 dikkat et arkanda. Gel. Adını ne koydun sen bunların Simay?
Pamuk.
Pamuk. Öbürünün adı ne? Getir onu da kardeşinin yanına. Aferin sana.
Buraya adı kardeş.
Kardeş öyle mi onun adı?
Evet.
Birinin adı kardeş, birinin adı Pamuk mu?
Evet. Bir kardeş, bir pamuk.
Otur hadi otur. Pamuk, Pamuk. Ay çıktı. Nereye, nereye? Simay gitti mi? Sizi yalnız mı bıraktı Simay? Simay? Simay geri geldi.
Tamam, şaka.
Aa, o da ne? Aa, arabaya mı koydun? Gezdirecek mi bunları arabada? <laughs> Gel bunu da ben koyayım, gel.
Hadi.
Ay, aa, uçtu. <laughs> Gel buraya. Gel. Aa, bunlar durmuyor arabada. Geç içeri geç. Geç, hayır. Hayır gel gel sür Simay gel. Gir gir atlama gir. Simay al sür. Simay halıyı da kaldırmış burada.
Bitti.
Tamam.
Hadi ama orada koku var.
Evet evet gel, kapatmana gerek yok. Gel halı dursun öyle. Sür bakayım şunları be. <laughs> Yavaş yavaş korkutma. Yavaş yavaş sür.
Hatta ben şöyle yapayım.
Yavaş sür. <laughs> Ya şunların güzelliğe bak ya. Şarkı mı söylüyorsun? Bunlar sevdi herhalde Simay.
He.
Gezdir bakayım biraz, gezdir.
Bir de alır üstünde şey.
Yok yok burada gezdir. Hadi burada gezsinler. Sür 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 sür. Evet. <laughs> Simay böyle halıyı da toplamış civcivler rahat gezsin diye. <laughs> Ya Simay inmiyorlar bak, kaçmıyorlar artık.
He.
Aa, öpüyor musun sen? Çok mu seviyorsun sen?
Ama
Ay uçuyor. Hop hadi bakalım atla. Hadi bakayım. Hop yap. Hop yap bakayım Pamuk. Aa, arabaya ne yapmışlar? Kaka yapmış arabaya. Ama sen çok yaramazsın biliyor musun? Bak Simay halıyı kaldırdı sen kaka yapıyorsun diye.
ı, ı.
Bu sefer de hal, arabaya yapmışsın. O da o da kaçacak.
Ana.
O da kaçacak. Birini koyuyorsun biri çıkıyor. Bu ne ya? Aa.
Allah.
Birini yakalıyoruz biri kaçıyor. Bu nedir böyle?
Ya!
Gel buraya gel. Kaçma Simay'ı kızdırıyorsun ama sen artık civciv. Tamam. Hadi artık siz orada uyuyun biraz. Simay'ı yordunuz siz.
Hadi ay uyu da hiç uyu böyle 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 ayak uyu.
Değil mi Simay? Ayakta mı uyuyor onlar kızım?
Hı.
Hiç yatmıyorlar değil mi?
Hadi bu da ya da bir uyu.
Biraz oynayacak mısın?
Hadi bak bak.
Ama arabana kaka yapmışlar, gördün mü sen?
E bak. E buradan it, e buradan it.
Tamam, olur. Sen biraz daha gezdir o zaman onları, tamam mı?
Tamam.
Belki arabada uyurlar. Uykuları gelir belki, değil mi?
Evet, o tane bazı içeriden döndü.
Aa bak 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 birleşmişler. Ay şu kakaya bak ya. Ne yapacağız Simay biz şimdi bu arabayı nasıl temizleyeceğiz?
Hadi bak uyu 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 uyu.
Uyuyor mu? Evet, birbirlerine yaklaştılar, uyuyacaklarmış. Uyusun o zaman bunlar, tamam mı Simay'cığım?
Ama hep düşün aç.